Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'a giriş yaparken yakalandım. Ee, evet, nerede doğduğumu sizlere göstermek istedim. Arkadaşlar bugün normal bir Survivor harit- haritasıyla oynayacağız. Yani Survival yapacağız. Direkt bu bir şey olacak. Ee, işte ismi nedir ya? Ne bileyim, birinci, ikinci, üçüncü, o çok uzayacak bu, tamam mı? Söz veriyorum, her dakika çekeceğim bunun videosunu. Burada gezgin olacağız arkadaşlar. Hiçbir yere ev yapmayacağız bu videoda. Yani bu şeyimizde. Ee, oyunun yani dünyamızın ismi de Zort. Evet, Zort. Ee, böyle işte gezeceğiz her yeri, öğreneceğiz, edeceğiz. Yani kesinlikle ev yapmak, bir yere yerleşmek yok. O yüzden full her zaman gündüz yaptım. Etraf tanıyacağız. İşte önemli falan bir şeyler çıkarsa ben size göstereceğim, edeceğim. Çıkmasa da göstereceğim. Çok azıcık bir yemek kaptım. Şimdi odun yok hiçbir yerde. Evet, mükemmel bir yerde doğmuşuz. Diyelim mesela köy bulduk. Yani yağmalayacağız ama yemek olarak yağmalayabiliriz sadece. Ve işte ne bileyim kılıç kılıç madene gireceğiz ama böyle bir şeylik değil yani. Kalıcı bir şekilde madene girmeyeceğiz. Şimdi odun kasmaktan başlayalım. Ve umarım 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 sesim geliyordur. Arkada şeyi kapıyorum ben sanırım yanlışlıkla. O yüzden sesim normal direkt gelmiyor. Şu an büyük ihtimal kapamıyorum. Bakayım. Aynen, şu an kapamıyorum. Bir de bir tık odun kazacağız. İşte ne bileyim madene falan girişeceğiz. Ya direkt geri girişmeyiz de. Ya bir demir olalım ya hemen. Yani öyle istiyorum. Şu kenarda köşede. Bu arada full her zaman gündüz ve envanteri koru olacak. Çünkü böyle ne bileyim çok gezeceğimiz edeceğimiz için şuraya yapalım hemen. Yani o yüzden bunlar gerekli. Bir de ev falan da yapmayacağız. Yani sokakta kalamayız. Ama mesela çok kolay falan almadım, merak etmeyin. Normalde yani. Şimdi ee, bir tane kazma yapsak yeter. Direkt girişeceğim çünkü. Hemen taşa geçelim. Demiri umarım çok basit bir şekilde bulabiliriz. Şuradan. Yani bilmiyorum ya. Umarım böyle çok güzel yerler buluruz. Keşifçi olacağız. Bunun neydi ben onu da unuttum ama. Bayağı bir taş kazalım. Fıçı fıçı fıçı. Ve umarım beğenirsiniz yani bu serimizi. Seri haline getireceğim bunu dediğim gibi. Yani beğenirsiniz. Arkadan da anneanneşkom şey izliyor. Şimdi çubuk yapayım ben. Biraz. Şimdi hemen hop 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 hop. Okey.
Tamam, başka ne yapalım? Ee, bu arada üzerim çok da var. Bu çöplerimi falan bir yere atacağım için bir şeyler ayarlarım yani. Tamam, yapalım. Hatta yapayım bir tane. Oraya çöplerimi falan koyacağım. Çünkü ne bileyim gereksiz şey. Şimdi üzerimiz çok dolduğu zaman bunu kullanacağız. Evet, baltam var. Niye elle kullanıyorum? Ee, şöyle koyalım şimdi. Demiri koyalım şuraya. Okey, hazırız. Geziye gidebiliriz. Tamam, şimdi ben şu tarafa doğru gitmek istiyorum. Evet. Hop. Umarım yani güzel yerlere uğrarız. Ne bileyim, böyle köy möy bulmak istiyorum. Orayı yağmalamak. Sonra yağmaladığım şekilde geri dönmek istiyorum. Yani umarım o, o tür bir şeyler görebiliriz, bulabiliriz. Evet, mesela orada büyük bir ağaç var. Yani burada cidden ben yorulan olacağım. Siz eğlenen olacaksınız ve orada lav var. <gasps> Arı! Arı vız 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 vız. Oha! Ne? Anlamadım şimdi. Burada da o, o iki tane var. Arkadaşlar. Neden her şeyden iki tane var? Lavdan da iki tane var. Evet, o güzel bir yerden başladık bakın. Arkadaşlar çok iyi bir yerden başladık. Gel lan buraya. Geber. Ya mükko bir yerden başladık. Ben böyle başlayacağımızı düşünmüyorum. İşte sizin şansınız arkadaşlar. İki tane arı kovanı ve iki tane lav havuzu bulduk yani. Çok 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 iyi bir başlangıç. Evet. Bunu kırıp kaçmam yok tabii ki. Evet. Çünkü daha gelişemedik. Tam olarak. Bal var mı diye bakıyorum ben. Yok. İki tane var yan yana. Çok iyi ya. Çok iyi. Yani tekte böyle bir şey çıkması çok hoşuma gitti. Ey, ondan yedi tane, yedi tane kalsın, altı tane. Hadi bu da kalsın ya envanterimde. Eli boşa alalım. Abi bir şey diyeceğim. Bu az önceki değil mi? Ha, üç tane mi var diye bir şaşırdım. Evet. Mesela burada bir biyom değişikliği görüyoruz. Şu etrafa da bakıyorum köy var mı diye. Bak şu toprak değişikliğine bakar mısınız? Wow! Şurada bir karışım ortada. <laughs> Oha, lamalara bakın. Bir sürü bir sürü. Eee!
Koş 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 koş. Salak atlattık. Evet. Yine güzel yerlerden devam ediyoruz. Ee, burada bir... Bunun ismini unuttum. Hemen bakıyorum ismine. Hemen hemen hemen. Bakıyorum. Evet, Akasya'ya gelmişiz arkadaşlar. Akasya biyomuna. Evet, çok güzel gerçekten. O yerlerde tohumlar var. Neyse alayım. Çiftlik yaparım diyeceğim de evet durmamız yasak, doğru, pardon. Oo, burada full, full, full burası deniz bu arada, evet. Bunları da alıyorum. Pasta yaparız. Durup durup yeriz kitabı. Evet. Şimdi ben şu tarafa doğru gideceğim. E, fırın falan da yapmamız lazım ama bir, bir tık daha gezmek istiyorum açıkçası. <clears throat> Şimdi burasının ismi neydi? Çöl müydü? Çöl yerine geldik. Ve burada tekrar bir değişime uğradık. Evet. Şu salakları almaya gitmeyeceğim. Sesim kısılıyor ikide bir. Evet, arkadan anneannemin açtığı şey, ismini bilmiyorum tam. Unuttum. <gasps> Yavrum annesiz kaldı. Dur bari yazık öldüreyim. Annesiz yaşayamaz sonuçta, ne yapacak? Ee, evet üzerim Allahu Ekber. Ben bir fırın mı yapsam? Ama bir tık daha böyle gezmek istiyorum. Abi gezmek çok eğlenceli. Evet, burada iki tane çift bulduk ama öldüreceğim. Belki de tam çiftleşiyorlardı. Patam. Lan ölmen lazımdı, niye ölmedin? Gitme. Ölsene. Şimdi benim taş toplayacağım bir yer. Evet, bulduğum gibi. Tamam, buraya girerim. Aileler yarışıyor. Pa aklıma gel. <gasps> Di. Ben buradan azıcık şey toplayayım, taş. Arkadaşlar burayı full bitirdim de ben şunu yanlışlıkla taş sanıp aldım. Onu attım oraya. Evet, nasıl çıkacağız biz buradan? <laughs> Şimdi. Özür. <laughs> Ama sesim kısık, ne yapayım? Çık. Parkur parkur. Çık. Allah, yapamadık, evet. Tüm karizmam gitti şu an. <laughs> Neyle çıkacağım abi? Sandığı koyayım ben ya.
Ya topladığım taşlardan iki tanesi gitti. Ne yapacağım? <laughs> Neyse devam edeyim ben. Evet, açlıktan öleceğim. Hemen şuraya hop crafting hop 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 fırın hop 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 odun hop hop. Evet, pişiyor. O zaman arkadaşlar ben de videoyu burada bitireyim açlıktan ölmeden. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ee, ikinci bölümde görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.